Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hamurdan insan yapıyoruz. Ama saçını beyaz yapacağım. Maalesef. Neyse. Hadi başlayalım. <clears throat> Bunlar. Arkadaşlar <clears throat> ilk ayağından başlıyorum. Kramponu kırmızı arkadaşlar olacak. Bakalım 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 bakalım. Arkadaşlar bu arada size mutlu bir haberim var. iki yüz abone olmuşuz be. Arkadaşlar çok rica ederim. yüz doksan dokuz aboneydim ve sonuncu aboneyi atan kimse ondan çok teşekkür ederim. Bu videoyu izliyorsan şu an, e, bu videoyu şu an izliyorsan o yüz doksan dokuz abonem olunca bir iki yüz aboneye yetiştiren beni izliyorsan şu an vallahi sana çok teşekkür ediyorum. Tamam, çok konuştuk arkadaşlar. Sadece kramponlu yaptım şu an. <laughs> Dur sarı. <coughs> Bacağını yapıyorum arkadaşlar. Ten rengim yoktu arkadaşlar vallahi. Ben de sarıyla yapacağım. Aklımda aslında bir tane bir şey var da. Aha, yay! Bak! Çok güzel oluyor. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Numarasını yedi yapacağım. yedi yapabilirim arkadaşlar. <coughs> Şortu da kırmızı olsun bari. Arkadaşlar bu arada şortla üst aynı renk olmak zorunda değil. Ha, bir de şöyle demeyin. Sen öyle mi yapacaksın da öyle diyorsun demeyin. Öyle yapmayacağım. Aynı renk yapacağım ben arkadaşlar. Çünkü ben aynı renklere daha çok böyle şey seviyorum yani. Ne diyeyim. Şortunu yaptım. Numarasını yapacağım. Futbolcu yapıyoruz arkadaşlar. Dur numarasını yapayım arkadaşlar. Nasıl gittiğini size göstereceğim. Hiç ellememişim beyaza daha arkadaşlar. Tertemiz.
Arkadaşlar benim artık Instagram'da da bir tane kanalım var. Ona da yani izleyin arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın o kanalımı da. Şöyle yapalım. Arkadaşlar çok büyük bir yedi oldu. Arkadaşlar şöyle oluyor. <laughs> Yediği gördünüz mü? Of, of. Bence güzel ama. Şimdi vücudunu yapacağım. Hangi takımda oynasın arkadaşlar? Ronaldo'nun takımı Manchester City. Tamamdır, deneyeceğim Manchester City yapmayı. İlk büyüsünü yapalım. Ya da Galatasaray'da oynasın ya. Ronaldo değil de Osimhen yapalım. Abi. Osimhen. Of ama Osimhen ne geçen yani lan Beşiktaş. Oh, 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 oh. Şimdi, şimdi ne yapacağız? Galatasaray'ı nasıl yapacağız? Bence yapmak Galatasaray. Annem, anne, amblemini, amblemini söyleyemedim, dilim dolandı. Kafasını yapalım bakalım. Bunu böyle koyalım. Arkadaşlar aynı renkten aldım. Niye söyleyeyim mi? Çünkü yetmiyor bazen. Ben de o yüzden ah, şöyle koyalım. Arkadaşlar kafası <laughs> göreceksiniz. Ana gözünü hangi renk yapacağım? Şimdi gözü mavi olsun mu arkadaşlar? Bence gözü mavi olsun ya. Gözü mavi olsun. Mavi göz de oluyor arkadaşlar. Ama küçük yapacağım biraz. Arkadaşlar güleceğinizi biliyorum. Gülersiniz vallahi arkadaşlar. İzlemenize bile gerek yok. Gülerseniz abi çok komik yap. Abi çok komik yapmışsın ya da kardeşim çok komik yapmışsın, saçma sapan yapmışsın yazın yorumlara, tamam mı?
Beğenenler de abi çok güzel yapmışsın deyin. Yar- yazın yorumlara. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Okuyorum. Vallahi da billahi de okuyorum. Her kanalımı açtığımda şey diyorum. Ne diyorum? Ne diyordum? Heh, a- acaba videolarıma bakayım da yeni yorumlar gelmiş mi diye.